Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Spaceship flying through the skies and battles happen everywhere.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Mutlu. Bu videoda size doğalgazdan nasıl tasarruf ettiğimi anlatacağım. Ve aynı zamanda bir ürün var. O ürünü tanıtacağım. Bu ürün kendi evimde kullandığım bir ürün arkadaşlar. Bunun montajını da kendim yaptım. Nasıl yaptığımı da sizlerle paylaşacağım bu video içerisinde. Ama öncelikle şuna değineyim. 9 aylık bir bebeğimiz var. 2 katlı dubleks bir dairede oturuyoruz. 180 metrekare civarında. Şimdi biliyorsunuz bebeği olanlar kombilerini yaktı. Yakmaya da devam ediyor. Bizim Kasım ayında doğalgaz faturamız bu ürün sayesinde arkadaşlar 142,5 liraya geldi. Şimdi hemen size bu ürün nedir onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben ürünü marka olarak değil, oda termostatı olarak size tanıtacağım. Sizler kombinize uygun herhangi bir oda termostatını kendiniz alabilirsiniz arkadaşlar. Bir reklam değil bu. Ben kendi evime aldım, faydasını gördüm. Sizler de eğer evinizde bir oda termostatı yoksa buna teşvik edeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim ürünümüze. Şimdi bizim dubleks olduğu için biz kablosuz bir oda termostatı almak durumunda kaldık. Şimdi bunun faydası ne? Kombinin kendi içerisindeki ısı haricinde odanın ısısını o dereceye geldiği zaman kombiyi otomatik olarak ayarlayan bir cihaz arkadaşlar bu. Yani örneğin şu an bakın mesela içerisinin derecesi 23.3 derece. Şimdi bizim gündüzden 20 derecenin altına düşmemesi, gecede bu kombinin işte yatarken veya işte istediğiniz zaman da içerisinin işte kaç derece olduğunu ayarlayabildiğiniz bir panel ekranı var. Bunlara değineceğim arkadaşlar. Aynı zamanda bir de kombiye bağladığımız şöyle bir kablosuz işte kombiyle bu iki cihazın arasında erişim yapan bir cihaz arkadaşlar. Bu cihazı da aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Bu cihaz aynı zamanda internete bağlanabiliyor ve mobil aplikasyon üzerinde de evin ısısını, derecesini, oda termostatını istediğimiz yerden internet bağlı olması koşuluyla arkadaşlar kontrol edebiliyoruz. Bu özelliği de isteyenler böyle cihazlara yönelebilirler. Ama sadece işte bizim kablosuz oda termostatı olsun, internete bağlanmasına gerek yok diyen arkadaşlar için de o tür ürünler de var. Onları da ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu ürünün ben size şöyle markasını söyleyeyim. General HT500 modeli.
Bu Türk yapımı bir ürün arkadaşlar. Bunun tabi farklı modelleri de var. Onları da siz kendi ihtiyaçlarınıza göre, bütçenize göre alıp kendi kombinize monte edebilir veya ettirebilirsiniz. Tabi burada şunu hemen belirteyim. Profesyonel kişilerce yapılması önemli. Bu konuda eğer bir bilginiz yoksa, bu çekeceğim videoda size bir güven vermediyse arkadaşlar, bu ürünü alıp veya bir tane kombiciye elinde olan bir ürünü kendi kombinize bağlattırabilirsiniz. Neyse, lafı uzatmadan hemen şöyle devam edeyim arkadaşlar. Bu ürünün faydasını aslında bahsettiğim gibi odanın derecesine ayarlıyorsunuz. Mesela şöyle hemen ayarlayalım. Şimdi manuel moda gelelim. Şimdi bakın buradan istediğim gibi işte odanın kaç derecede kalmasını istiyorsanız o dereceyi alıyorsunuz. Örneğin ben 23 derece olmasını istiyorum. Ama şu an oda sıcaklığı 23.3 derece veya şimdi bakın 23.2 derece oldu. 23.2 derece bir sıcaklığımız var odanın. 23 derecenin altına indiği zaman kombiyi çalıştıracak arkadaşlar. Ve aynı zamanda tekrardan sizin belirtmiş olduğunuz 23 derecenin üzerine oda sıcaklığı çıktığında da kombiyi kapatacak. Yani buradaki tasarruf budur. Hemen şimdi bu oda termostatını kombimi nasıl bağladığımı da size hemen kombimi sökerek göstereceğim arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu cihazın da bir mobil uygulaması var. Bununla ilgili zaten bu firmanın yapmış olduğu videolar var arkadaşlar. Bu videoları da ben açıklama kısmına yazacağım. Oradan siz bunları inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu ürünün tanıtımı değil, ben sadece oda termostatının faydalarını bahsedeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi Kasım ayındaki faturam 142,5 lira geldi. Ekim ayındaki faturam da 40 lira civarında geldi arkadaşlar. Yani siz de bu yöntemle doğalgaz faturanızda tasarruf yapabileceksiniz. Hadi şimdi gidelim kombimize. Bakalım bunu nasıl monte ettik. Kablosunu nasıl döşedik ve buralara getirdik. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kombimizin yanına geldik. Montajımızı eğer yapacaksak arkadaşlar ilk başta şuna dikkat edin. Başta kombinizi kapatın. Daha sonra şalteri vardır. Şalterden kombinizi kapatmanız gerekiyor. Bunun dışında doğalgaz vanasını falan kapatmanıza gerek yok. Şimdi ne yapacağız? Şu ön kasası arkadaşlar, bunların altında benim kombimin iki tane tornavida ile açılacak bir vidası var arkadaşlar. Ben bu vidaları hemen hızlıca sökeyim.
Evet, şimdi altta tutan vidalarını söktük arkadaşlar. Bu ön kapak zaten asıldığınız zaman şöyle geldi. Üstte de bir menteşesi var. Bunu yukarı kaldırdığım zaman kombi açılıyor arkadaşlar. Hemen size şöyle içini de çekmiş olayım. Bakın şöyle kombi kapağından çıkardık arkadaşlar. Şimdi bakın şurada bir anakart var. Şimdi bu anakarta başta ulaşacağız. Evet, şimdi bakın. Anakartın olduğu bölme burası. Hemen yan tarafta benim kombinin tırnakları var arkadaşlar. Şimdi bakın anakarta ulaştık. Şimdi ben kendi kombim üzerinden bahsetmiş olayım. Şimdi neyi nereye bağladığımı siz de kendi kombinizin kullanım kılavuzunda oda termostatının nereye bağlandığının bilgisini bulabilirsiniz şemasında. O konuda da markanıza göre, marka ve modeline göre kombinizin oda termostatını nereye bağlayacağını kendiniz de oradan bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar bağlantısını. Kombimin bağlantısını nereden yaptığımı şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakın şu benim çektiğim hat. Şimdi ben zaten bunun montajını yaptığım için sizlerle beraber tekrardan yapmayacağım ama nasıl yapıldığını siz de gördüğünüz için bu kombi bağlantısını rahatlıkla yapabileceksiniz. Şimdi bakın benim şurada iki tane klemens varmış arkadaşlar. Bu iki tane klemense şu kabloyu takmışım. Hemen şöyle de bir ipucu vereyim. Normalde burası kısa devreli şekilde tek bir kablo. Benimkinde sarı vardı. Tek bir kablo küçük olarak şuradan şuraya şöyle giriyor. Yani burasını kısa devre yaptığı zaman anakart buradan anlıyor ki oda termostatı bağlı değil. Bağlı olmadığı için de oda termostatından komut beklemeden kendi kombi sıcaklığını ayarladığınız şekliyle çalışıyor arkadaşlar. Ama bunun ucuna bir oda termostatı bağladığınız zaman kombi artık oda termostatından komut alarak çalışıyor. Bu kadar basit bir devre. Evet, şimdi bakın şöyle kabloyu nereden nasıl geçirdiğimi hemen şöyle söyleyeyim, göstereyim. Şimdi bakın şu kabloyu bir tane şu incelikte bir tane kablo alacaksınız arkadaşlar. O da termostatın içerisinden bu çıkmıyor. Bahsettiğim gibi içeride bulunan size biraz önce tanıttığım kablosuz aktarıcı olan üniteyi evinizin neresine koyacaksanız başta onu belirlemeniz lazım. Onu belirledikten sonra kombinize olan mesafe kadar bir kablo lazım size. Şimdi kombinin şurada bir bağlantısı var. Bakın şuradan ben kabloyu geçirmişim. Şöyle şuradan geliyor. Yani içerisine bir tane elektrik kablosu getiriyorsunuz. Bakın buradan böyle getirmişim. Anakartın içerisinde ilgili klemense bağlamışım. Şimdi şöyle ben de tabii bir yandan bunları da bozmayayım. Bunu getirdikten sonra arkadaşlar bunu tekrardan ben kapatıyorum. Yani kombiye bağlantı bu kadar. Kombiye buradaki klemens ve hat döşedikten sonra şurada da genelde bakın elektrik için şuradan dışarıya bir kombinin dışına çıkabileceğiniz bir hat vardır. Buradan rahatlıkla kombinin içerisine bu kabloyu alabilirsiniz. Daha sonrasında kombinin kablosunu şöyle devam ettirelim. Ben bakın işte doğalgaz borularının oradan mutfağa kadar geçirmişim arkadaşlar. Ve şurada işte bakın şöyle bir tane doğalgaz borusunun bir boşluğu var. Şuradan mutfağın içerisine alalım. Bakın buradan kabloyu evin içine aldıktan sonra arkadaşlar şu şekilde oda termostatına ilgili bağlantı yerine uygun şekilde bağlamışım. Daha sonra bütün evin odalarına görebilecek bir konuma koydum bunu. Siz holünüze de koyabilirsiniz. Veya dile kombinizin yanındayken bütün odalarda oda termostatının bir erişimi oluyorsa zaten bu kadar kablo geçirmenize de gerek kalmadan direkt kombinizin daha kısa bir kabloyla yanına bunu monte ederek oda termostatıyla kullanımını sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi bağlantımızı yaptıktan sonra kombimizi kapatmaya geldi sıra. Şimdi bakın buralarda zaten tekrardan klemensler olacak. Bu klemensleri taktıktan sonra arkadaşlar, şimdi bakın böyle montajını yaptık. Tekrardan kapattık. Kombimizin kapağının arkası arkadaşlar. Şuralarda tırnaklar var. Bunu da kombimizin şu şekilde üstüne tam geçtiğini, oturduğunu, ayakların ve tırnakların tam geçtiğini ve oturduğunu gördüğünüz anda bastık. Evet.
Şu an kombimiz kapandı. Şimdi tekrardan alt kısımdan vidalarını bağlayarak kombimizi kapatmış oluyoruz. Ve tekrardan, evet, şimdi kombimiz tekrardan açmaya hazır hale geldi. Şimdi kombimizi açıyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi kombimizi açtık. Şimdi oda termostatımıza gidelim. Şimdi bakın 22.7 22.7 olduğu için şu anda oda termostatı kombiyi çalışır hale getirdi. Şimdi şöyle derecesini hemen düşüreyim. 22 derece yapayım. Bu komutu algıladığına dair hemen iletişim geçecek. Bize bir bildirim verecek arkadaşlar. Evet, şu an kapattı. Evet, bakın şu an yanıp sönmüyor. Zaten derece de düşüyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi. Şu an off konumda. Bakın şimdi açtığım gibi bakın artık çalışmadı. Ne yaptı? Oda termostatından bir komut bekliyor artık. Bu ayarladığınız dereceye oda sıcaklığının altına düştüğünde siz de kombinizi çalıştırılabilir hale geliyorsunuz. Şimdi ben 22.8 yapayım. Bakın şurada zaten çalıştırdığına dair bir simge çıktı ve bir sinyal verdi. Şu an ben kombiyi çalıştırdım dedi. Evet, hemen kombimize tekrardan gidelim. Bakın kombimizin yanına gittiğimde evet, şu an artık çalışmaya başladı arkadaşlar. Siz de bu yöntemle de tasarruf yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı, sorularınız olduğu takdirde de videonun altına yorumlarınızı bırakarak arkadaşlar ben bu konuda size yardımcı olabilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.